Sol tarafa doğru bir pas. Yılmaz savunmasına yardımcı oldu. Yılmaz şimdi takımını atağa kaldırıyor. Yılmaz savunma arkasına. Yakal hareketlendi. Yakal ceza sahasına girerken yerde kaldı. Serbest vuruş. Yakal ceza sahası hemen ön çizgisinde yerde kaldı. Bu arada bir kırmızı kart çıktı. Somaspor on kişi. Mücadelede altmış yedinci dakika. Somaspor on kişi kaldı. Somaspor on kişi kaldı. Yakal savunma arkasına sarktı. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Yakal'la Abdülkadir'in mücadelesi. Abdülkadir burada Yakal'ı indirdi ve hakem Furkan Aksoğlu direkt kırmızı kartla Abdülkadir'i oyun alanının dışına gönderdi. Somaspor on kişi kaldı sevgili izleyiciler. Yakal ceza sahasına girerken yerde kaldı. Takımına serbest vuruş kazandırdı ve Somaspor on kişi kaldı. Serbest vuruş kullanacak Amedspor. Somaspor'un işi artık bu dakikadan sonra artık çok daha güçleşti. Hem bir sıfır geride hem de on kişi kaldı. Bakalım kalan dakikalar neler getirecek mücadelede. Serbest vuruş kullanacak Amedspor. Çok tehlikeli bir nokta. Ceza sahası hemen ön çizgisinin olduğu bölge. Kaleye biraz çapraz bir nokta. Şu anda topun başında üç isim var. Uğur, Çektar Orhan ve Yılmaz Ceylan. Bakalım hangisi kullanacak bu serbest vuruşu? Amedsporlu taraftarlar ekranlara geldi. Onlar da karşılaşmayı büyük bir heyecan içinde takip ediyor. Az sonra Somaspor'da bir oyuncu değişikliği daha olacak.
Mert Kuyucu oyuna dahil olacak. Serbest vuruş kullanılacak şimdi. Uğur gerildi. Yılmaz topun başından ayrıldı. Çektar Orhan ve Uğur topun gerisinde kaldı. Uğur geliyor. Uğur, Uğur vurdu, üstten dışarı gitti. Uğur. Etkili bir vuruş gelmedi Uğur'dan.